Onları da taşıyıcı gönderdik mesela. Sadece haritaya götürmedik.
Bilişim Teknolojilerinde Evrensel Tasarım Uluslararası Engelsiz Bilişim Kongresi, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı işbirliğiyle Manisa Celal Bayar Üniversitesi ev sahipliğinde Manisa'da düzenlendi. Düzenlenen kongrede iki bin yirmi yılında Teknofest'te eğitim teknolojileri alanında ve UNESCO Erişilebilirlik Yılı kapsamında Türkiye birincisi seçilen Görme Engellilerin Dokunsal Eğitim Materyali Projesi'nin sergisi yapıldı.
Yaptığımız e, haritalarda öğrencilerimiz
Eğitimde fırsat eşitliği amacıyla Manisa Yunus Emre Şehit Fatih Kalu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin geliştirdiği projede görme engelli bireyler kimseye ihtiyaç duymadan dokunsal olarak harita bilgisi ediniyor.
şey olarak televizyon ekranı olarak düşün.
Kongrede özel bilişim ödülünü alan eğitim materyali yurt dışına, özellikle Afrika'da beş ülkeye, Türkiye'nin de tüm görme engelli okullarına gönderildi.
En son geçen sene Ocak ayında gönderdik. Türkiye'deki bütün görme engelli
Şehit Fatih Kalu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin okul müdürü Rıfat Türkarsan, kongre kapsamında projenin daha da geliştirildiğini anlattı.
Bu projemiz dediğim gibi yurt içinde, yurt dışında birçok ülkede ve ülkemizdeki çeşitli illerde talep gördü. Bunu geçen sene Celal Bayar Üniversitesi Teknokent'le birlikte yaptığımız işbirliği sayesinde projemizi görme engelli için sesli haritalar şeklinde dönüştürdük. Yapılan lejantlar sayesinde öğrencimiz dokunsal olarak haritayı anladığı gibi aynı zamanda sesli olarak da harita hakkında bilgi edinmektedir. Görme engelli bireysel bireylerimize, vatandaşlarımızın çok etkilendiğini, projenin çok faydalı olduğunu, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştıklarını, Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen vatandaşlarımız çok ilgi gördüğünü gördük.
Haritalara seslendirmenin eklenmesinin projeye evrensel bir boyut kazandırdığını söyleyen okulun coğrafya öğretmeni Sözer Vurgun, projenin diğer projelerden farkını anlattı.
Yani dünyada görme engelliler için harita yok mu? Var. Ya da görme engelli çocuklar için oyunlar tasarlanmamış mı? Tasarlanmış. Ama bizim fark yaratan noktamız şu oldu. Bu materyalleri hem gören hem görmeyen çocuklar kullanıyor. Bir de ses kartları var. Farklı diller yükleyebiliyorsunuz. O yüzden yani bunu İngiltere'ye de gönderseniz, Japonya'ya da gönderseniz oradaki coğrafya öğretmeni de oradaki öğretmenler de rahatlıkla kullanabilir. Çünkü farklı diller yüklü içinde. Böylelikle proje hem ulusal hem uluslararası bir hal kazanmış oldu. Ve diğer derslerle ilgili neler yapabiliriz diye düşündük. İşte burada matematik materyalleri, fen materyalleri, İngilizce materyalleri var. Şu an burada yurt dışından gelen temsilciler var, eğitimciler var. Onlar da buradaki sistemi görerek kendi ülkelerinde bunu geliştirdikleri zaman tüm dünyada kapsayıcılık gerçekleşmiş olacak.
Öte yandan Vali Yaşar Karadeniz'de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı işbirliğiyle Manisa Celal Bayar Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen Bilişim Teknolojilerinde Evrensel Tasarım Uluslararası Engelsiz Bilişim iki bin yirmi bir Kongresi açılışı ve Engelsiz Bilişim iki bin yirmi bir ödül törenine katılım sağladı.
Törende engellilere yönelik yürütülen başarılı bilişim hizmetlerine engelsiz bilişim ödülleri verildi. Sergiyi gezen görme engelli bireyler jüri özel ödülünü alan dokunsal haritaya ilişkin görüşlerini Vali Karadeniz ve beraberindekilere anlattı.
Böyle bir şey ben ne gördüm ne duydum. Ee, bu tür okullarda çok büyük zorluklar yaşadım. Ee, ve çok güzel bir şey yani. Anlatamıyorum duygularımı şu an. Hiçbir kelime anlatamam çünkü.
İlk, ilk defa mı böyle bir haritayla karşılaştınız? Daha önce böyle bir çalışma görmediniz, yani daha doğrusu karşılaşmadınız herhalde, değil mi?
Ee, ben daha önce bu çalışmayı duymuştum.
Evet.
Çok da karşılaşmayı istiyordum.
Evet.
Ama kısmet bugüneymiş. Sizlerle de tanışmak da bu zamanaymış. Bunu da istiyordum aslında. Yani yapan kim acaba diye.
Kısmet bugüneymiş.
Evet. Ya inanılmaz bir empati, inanılmaz.